Sizce ülke olarak en çok hangi yılda mutluyduk?
Herkes çocukluğunda mutluydu. Bence çocukluğumuz hangi yıla denk geldiyse o zamanlar mutluyduk ama şu an çocuklar da mutlu değil.
Onu hatırlamak için çok iyi bir hafızaya sahip olmak gerekiyor herhalde ama 2015-16 civarı diyebilirim.
70'li yıllarda mutluyduk.
2007, 2008 o yıllarda çok mutluyduk. 1 doların 1 TL'ye yaklaştığı zaman çok çok mutluyduk.
2011, 2020.
Yani uzun bir zamandır mutlu değiliz. Son bir 16-17 yıldır mutlu değiliz. Neden? Hayat pahalılığı, istediğimiz hayatı yaşayamıyoruz. Ama çantada para kalmamış oluyor. Zorlanıyoruz. Haliyle de hayat çok zor. Kendim için değil de çocuklarımız ve torunlarımın geleceği için korkuyorum.
2020, 2019 falan.
Bana sorarsan ben 65 yaşında bir adamım. Anlıyor musun? Ben gördüm göreli Ecevit'ten başka bir iyi bir adam gelmedi yani başımıza.
1974.